Herkese yeniden merhaba. Bu videomuzda sizlerle beraber orijinal kot paçası yapımını göreceğiz. Şurada ölçümüz. Bunu öncelikle 6,5 santim. Ölçümüzü aldık. İğnemizi çıkardık. Paçaları üst üste gelecek şekilde koyuyoruz. Bu 6,5 santimi işaretleyip çiziyoruz. Ve bunu bu hattan keseceğiz. Şimdi şurada 1 santim kadar bir payımız var değil mi? Normalde ne yapmam gerekiyordu ben bunu normal şartlarda? Bu benim katlama yerimde aslında. Buraya dikiş payı verip atıyorum 3 santim, 2,5 santim, 2 santim ne olacaksa onu verip buradan katlamam gerekiyordu. Şimdi buna ekstra dikiş payı verirsem bir de bu ucuna ekleneceği için bir fazlalık olacak. Dolayısıyla o fazlalık olmasın diye ben bunu tam buradan keseceğim. Buradan 1 santim geriden dikeceğim ve bu da bunun ucuna geldiği zaman ne olacak? Benim olması gereken boyuma ulaşmış olacak. Kestik. Burada da ucuca getiriyorum ve şu dikiş hattından itibaren 1 santim çizip o 1 santimden kesiyorum. Tersini çeviriyorum. Burada tam dikiş hattına gelecek şekilde iğnemi taktım. Burada da yine Şimdi bu paçayı kestikten sonra yukarıya denk gelip gelmediğini bir ölçmek gerekiyor. Burada hafif bir bolluk var. Görüyor musunuz? Şimdi paça daralarak indiği için bu aşağısı yukarıdan daha dar. Dolayısıyla ben bunu yukarıya almak istediğim zaman bir miktar daraltma yapmam lazım ki burada şuradaki şu fazlalık buradan gitsin. Şunu çıkaralım. Buradan ne kadar daraltacağımızı bir kontrol edelim. 0'a 0 yerleştiriyorum. Geldim. Şu kadar bir bolluk var. Bunu yandan içeriye alacağım. Tuttum ve şöyle bir santim kadar bir fazlam var. Paçamı tamamında değil. Yani şöyle pens mantığında düşünelim. Bu 1 santimi şu yukarıda sıfırlayacak gibi düşünüyorum ve pens gibi çiziyorum içten. Ölçü vermek gerekirse 20 santim kadar, 20 santimde sıfırlanacak gibi bu 1 santimi çiziyorum. Aynı şeyi diğer tarafa da uyguluyoruz. Fazlalıklarını overlockla kestirdim. Ütüyle yatırdım. Şimdi tekrar düzünü çevirip paçayı yerleştiriyoruz. Yönüne dikkat ederek yapın. Şu dikiş yönleri var ya, aynı yere baksın. Bunu geçirdim. Şöyle dikiş hatları üst üste gelecek şekilde tekrardan iğneliyorum. Şimdi tam ölçüde oldu.
Şimdi burada tam şurada bir spor dikişimiz var ya, onun hemen altından bir dikiş geçeceğim. Normalde aslında şura ince ya, buradan geçirmem daha rahat olur ama bazen bu dikişi şuradan biraz fazla yukarıda yapıyorlar. Dolayısıyla orada ölçü şaşması olabiliyor. Bizim için önemli olan buradaki dikiş hattı. Hemen 2 milim kadar aşağısından dikip çepeçevre geliyorum. Bu pantolonun esas dikişi. Bu da benim birleştirme dikişim. Overlocklar çekildi. Şimdi tam şu şekilde görüyoruz. Buradan milim şurayı bastırmak için bir dikiş yapacağım ki şu pay geriye dönme yapmasın. Bunu da pantolonun kendi renginde bir iple yapacağım. Burada önemli olan şuradaki dikişlerin birbirini takip etmesi ve buradaki dikişin şu şekilde incecik olması. Paçamız tamamdır. Yeni videolarda görüşünceye kadar hoşça kalın.